iki bin on dokuz yılında lider Mercedes'le mücadele içerisine girebilen Ferrari, iki bin yirmi yılında büyük bir düşüşle beraber orta sıralarda mücadele etmeye başladı. Peki üst sıralara geri dönebilmek için Ferrari neler yapıyor? S F yirmi bire yerleştirilecek olan yeni motor yenilikler barındıran bir motor olmayacak. Ancak bu motorda elektrik güç ünitesini ve motorun endotermik seviyesini etkileyen büyük değişiklikler olacak ve bu değişikliklerle beraber elde edilen performans da oldukça dikkate değer olacak. Ferrari güç ünitesinin hibrit tarafında herhangi bir tasarım değişikliği yapmayacak. iki bin yirmi bir motorunda da türbin ve sıkıştırıcı birbirine oldukça yakın olacak. iki bin yirmi iki motoru içinse bu iki aşırı yükleme parçasının ayrıldığı bir dizayn test ediliyor. Ancak bu tasarımın kullanılıp kullanmayacağı hala kesin değil. Mercedes'in iki bin on dörtte getirdiği aşırı yükleme parçalarını motorun ön tarafına getirme ve turbo elementini motorun kuyruk kısmında, yani normal yerinde tutma konsepti Wolf Zimmermann ile beraber çalışan mühendislerle birlikte analiz edildi. Alman mühendis motorların geliştirilmesinde uzun süredir şahlanan atla beraber çalışan A V L şirketindeki grubun da başında bulunuyor. Bu grup deneysel güç üniteleri üzerinde çalışan ve araştırmaları ileriye götürme amacı güden ortaya inovatif fikirler koyan bir grup. Enrico Gualtieri tarafından yönetilen motor departmanı ise iki bin yirmi iki için dizayn edilen süper hızlı silindir başlığını bu sezonki motorda kullanma kararı aldı. Böylece yakıtta daha fazla atomizasyon ve ateşleme odasına daha yüksek basınçlara ulaşabilecek. Kurallar sadece beş yüz bara izin veriyor olsa da bu hedef ulaşılması gereken bir hedef değil. Ayrıca daha dar olan egzozun getirdiği dayanıklılık sorunları da ortadan kalkmış gibi duruyor. Yeni vites kutusu sebebiyle aracın kola şişesi bölümü daha geniş olacak ve bu sebeple bacalar daha küçük bir alanda yer alacak. Sandviç radyatörler S F binin yarattığı aerodinamik yeterliliği oldukça fazla bozuyordu. Bu nedenle sürüklenmeyi azaltmak için yeni bir soğutma sistemi geliştirildi. Bu da S F yirmi birin yüksek hıza daha rahat çıkabileceği anlamına geliyor. Daha önce motorspor nokta com'un da tahmin ettiği gibi yeni Ferrari güç ünitesinde elektrikli şarjı geliştirme amacıyla kullanılan türbüne göre daha küçük bir türbin kullanılacak. Bunun arkasındaki asıl amaçsa daha verimli bir E R S yaratmak ve M G U K'in getirdiği ekstra yüz altmış beygir gücünü tur boyunca daha uzun kullanmak. Hibrit motorun yönetimi için geliştirilen bu stratejiler Mercedes'e karşı olan güç farkını değiştirmek için önemli bir rol oynuyor. Bir diğer tarafta ise Ferrari'nin sürücüsü Charles Leclerc, Covid on dokuz testinin pozitif çıktığını ve kendisini karantinaya aldığını açıkladı.
Kendisini iyi hissettiğini de söyleyen genç sürücü, "Sizlere Covid on dokuz testimin pozitif çıktığını söylemek istiyorum. Ne yazık ki pozitif bir vakayla temas halinde olduğumu öğrendim. Ve bunu öğrenir öğrenmez hemen temas kurduğum herkesi bilgilendirerek kendimi tecrit altına aldım. Girdiğim bir sonraki testte pozitif çıktı. Kendimi iyi hissediyorum ve hafif belirtiler var. Yerel sağlık otoriteleri tarafından belirlenen yönetmelikler uyarınca Monaco'daki evimde kendimi tecrit altında tutacağım" yazdı. Leclerc'in bu pozitif vakayla kız arkadaşıyla tatil için gittiği Dubai'de temas ettiği açıklandı. Şimdiye kadar Sergio Perez, Lance Stroll ve Lewis Hamilton'ın Covid on dokuz testi pozitif çıkmıştı. Bu isimlere son olarak Lando Norris de eklenmişti. Ferrari'nin yayınladığı mesajda ise şu sözlere yer verildi. Scuderia Ferrari Mission Winnow sürücüsü Charles Leclerc'in girdiği son Covid on dokuz testi pozitif çıktı. Charles takım protokollerine uygun şekilde düzenli olarak teste sokuldu ve dün girdiği son test pozitif çıktı. Leclerc hemen bizi bilgilendirdi ve son birkaç gün içinde yakın temas halinde olduğu herkese haber verdi. Şu anda hafif semptomlara rağmen iyi hissediyor ve kendisini Monaco'daki evinde tecrit altında tutuyor.